Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunu aldık.
Elif'e bir tane bebek aldık.
Evet.
Beşiği var, biberonu var, emziği var, bebek bezi var.
Yorum var. Var.
Her şeyi var. Açalım bakalım hemen.
Evet.
Hemen bakalım Elif. Evet.
Ay,
Tamam, işte böyle. Şimdi bunları hemen bir çıkartalım.
çok güzelmiş. Makas da burada.
Aha.
Şundaki
Aha, onu da keselim. Sen çek ellerini. Aferin. Tamam. Emzik. Yo, biberonmuş. Biberon. Şimdi sırada neleri var neleri. Hepsini açıyoruz arkadaşlar şimdi. Tuvaleti mi? Ve bebek bezi. Şimdi yatağını da çıkartalım.
bebek var içinde. Oyuncak.
Kesemiyorum. Ha, kestim sonunda.
Bu
Evet. Bunu da bırakalım. Başka bir şey kalmadı burada.
Emziğini de çıkar lütfen.
Emziğini de mi çıkartalım? Hemen çıkartıyorum Elif.
Evet.
Al sana emzik. Bebeğimizin saçları bozulmuş yolda gelirken. Bebeği çıkartalım mı içinden? Bakayım sallanıyor mu? Evet, ne kadar da güzel sallanıyor. Sen bunu böyle sallayarak uyutabilirsin. Bebeğimiz şimdi uyumuş. Burada tuvaleti var. Burada biberonu var. Elif'in elinde emziği var. Bir de bebek bezimiz var. Bakalım bebek bezimize şunu yaptığı zaman altına bağlayacağız bunu. Aa, gerçek bebek bezi gibi Elif, gördün mü? Ah, bebeğin uyanmış, ağlıyor. Emziğini ver. Aa, bebek ağlama ağlama. Tak emziğini. İstiyor mu emzik? İstiyor. Hadi birazcık sallayalım da uyusun güzelce bebeğimiz. Bir ninni söylesene dandini dandini diye.
Ay biberonunu içirelim.
Tamam, hadi biberonunu içir bakalım. Çişi gelirse altını bağlarız ya da tuvaletine yaptırırız, tamam mı? Ağlıyor mu? Bebekler nasıl ağlıyor Elif? Diyor.
Ha?
Sütünü içiyorum.
Aferin bebek. Bebeğimizin adı ne olsun?
Ponti.
Ponti mi? Tamam, bunun adı bundan sonra Ponti arkadaşlar. Bebek Ponti. Çişin geldi mi Ponti? Elif senin altını bağlasın mı? Ver emziğini, sonra altını bağlayalım. Ya da istersen bunu oturt, önce çişini yapsın, sonra altını bağlayalım, olur mu?
Ama altını yaptı.
Yaptı mı? O zaman şuraya tuvaletine bir oturt bakalım bir. Evet, çıkart bakalım.
Ama bebek zaten ayakkabılarını da çıkarmadan eve girmiş.
Evet, ama bu bebeğin ayakları daha yürüyemiyor ya bebeğimiz. O yüzden oturt bakalım tuvaletine nasıl oturuyor bebek. Oturt bakalım. Çişini böyle yapıyormuş tuvaletini. Gözlerini de açtı. Tuvaletini yaptı. Şimdi bezini bağlayalım mı?
Evet, altına çiş de yapmıştı.
Evet. Dur. Şöyle yatıracağız. Ondan sonra elbisesini de kaldıralım.
Haydi birlikte hikaye dinleyelim. Şakacı Fil ve arkadaşları.
Bu bebek bize neler neler anlatıyor.
Şaka yapmayı çok sever, kimseye aldırmazmış. Hortumla çektiği suları olmadık zamanlarda arkadaşlarına püskürtür, onlarla alay edermiş. Kızmalarını aldırmadan kahkahalarla gülermiş.
Bebeğimizin bezini de bağladık.
Günlerden bir gün arkadaşları şakacı fili ders vermek
Tamam.
Bebek altına çiş yaptı.
için o uyurken hortumuna sopa takmışlar.
Artık uyumak için hazır.
Şakacı fil uyanınca çok korkmuş ve çupa çupsun diye başlamış üflemeye.
Gözlerini de kapatmış. Yat bakalım bebekçik.
Haydi birlikte İngilizce alfabe öğrenelim.
Gözlerini açıp kapatabiliyor. Böyle uyanık. Ve uykusu geldiği zaman yatıyor ve uyuyor. Ayakkabılarını da çıkar, rahatça uyusun, tamam mı? Ayakları serinlesin değil mi Elif? Evet. Tamam. Ayakkabıları da buraya. Artık yatırabiliriz. Elif bunu götürsün yatağında uyutsun güzelce. Değil mi Elif? Altını da bağladık, karnını da doyurduk. Oh, mis gibi uyuyabilir artık bu bebek. Mis gibi uyuyabilir artık. Ayaklarımızı sokalım bakalım buradan. Evet. Haydi bek.
Bebeğim ağladı. Bebeğim ağladı.
Tamam, ağladı, salla da uyusun hadi.
Sen ağladın.
İne, ine. Ağlıyor bebek. Hadi uyu bakalım. İyi geceler bebek Ponti.
Ay su kesiliyor galiba.
Süt mü istiyor? Evet, olabilir. Çıkar emziğini. Sütünü ver böyle.
Gidiyor.
Hadi uyumak üzere. Uyumadan son kez yemeğini yedir.
Yok sütü.
Aferin bebek Ponti.
İçiyor.
Karnını güzelce doyur. Sonra da tatlı rüyalar.
Aferin sana. Hadi salla da uyusun, emziğini ver. Emziğini ver. Şşş, sessiz olmalıyız. Bebek uyumalı. Çünkü saat çok geç oldu. Yoksa sabah kalkamaz bu bebek. Emziğini aldı. Şimdi Elif ablası Ponti'yi sallayacak, sallayacak, uyutacak. İyi geceler Ponti. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz sesli. Hoşçakalın.
Görüşürüz.